Kızlar, ne yapıyorsunuz bakayım? Anam benim çocuklarıma. Bunlar cikciklerimiz. Böyle. Bugün buraya böyle bunlara gölgelik yaptım. Çocuklarıma. Sıcaktan mahvoluyorlar. Arkadaşlar, size bir şey soracağım. Benim bu civcivlerim mesela tavuğum böyle, tavuklarım bir tane çıkarmış mesela. Bu civciv dün çıktı. Dur kızım bir. Annem benim çocuğuma. Dur kızım. Bir tane civciv. Şimdi bunların içleri dolu. Ama çıkmıyor yani. 2-3 gün daha bekleyeyim diyorum. Tavuklarıma yazık. Ondan sonra çocuklarım rezil oluyorlar. Böyle sıcaktan mı çıkmıyor ki yumurtalar? Ben anlamadım. Çocuğum bu böyle gider adamı. Gider bu. Ama benim kızım usludur bu. Bu usludur. Ama bu cadonos. Bu kız da boş basıyor. Sıcakta çıkartamıyorlar yumurtaları. Bakın bunun da altında vardı yumurtalar. İçinde civcivler ölmüş. Günü geçti. Bekliyorum, bekliyorum, çıkmıyor. Ya bir ay bir tavuk basar mı ya? Çocuğum benim. Gel annem, basma kızım, basma, basma.